Ekonomist Bayram Başaran'dan ev alacakları ilgilendiren çok önemli bir yorum geldi ve direkt olarak o ayları işaret etti. Biliyorsunuz yakın bir zaman önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın artık devlet olarak biz kiralık konut vereceğiz diye bir açıklaması vardı. Bayram Başaran Kasım Aralık çok zor geçecek ekonomik anlamda diyor. Şubat Mart gibi konut fiyatlarının maliyetinin altına geleceğini tahmin ediyorum diyor. Ev sahibiyle kiracı karşı karşıya gelecek, ödeyemeyecek insanlar ücretleri eridiği için, dolayısıyla bunun yanı sıra şirketler de çok sıkıntı yaşayacak. Nakit ihtiyaçları olduğu için gayrimenkul satışlarına girecekler. Hal böyle olunca konut fiyatları maliyetinin altına gelecek diyor. Mart Nisan ayı gibi ev alacaklar için uygun görünecek diyor. Şimdi sizi Bayram Başaran'ın o yorumuyla baş başa bırakıyorum.
Nihat Zeybekçi diyor ki, Nihat Bey aslında işi bilen bir adam. Evet, yüksek faizi diyor, sanayici kaldıramaz, doğru. Ben de fikirim. Ama yüksek faizin sebebini ortadan kaldır. Nedir yüksek faizin sebebi? Kamu kesiminin harcamaları. Sen bu kamu kesiminin harcamalarını durdurabiliyor musun? Durduramıyorsun. O zaman batarsın. Şöyle bir örnek vereyim size. bin dokuz yüz otuz yedi yılında iki yüz yirmi dokuz milyon yedi yüz bin liralık bir bütçe var. Türkiye bütçesi var. Ve bütçe on yedi milyon dokuz yüz bin lira fazla vermiş. Bakın ne zaman? bin dokuz yüz otuz yedi. bin dokuz yüz otuz yedi önemi ne? İki yıl sonra, bir buçuk sene sonra İkinci Dünya Savaşı başlıyor. Savaşın başta kesinleşmiş. Savaşın başta kesinleşmiş. Ve bütün herkes silah sanayi, savunma sanayi, işte mermi bilmem ne inanılmaz harcarken Türkiye bütçesi açık vermiyor hocam. Sen her sene inanılmaz açıklarla geliyorsun. İnanılmaz borçlanmayla geliyorsun. O zaman sen enflasyonu burada arayacaksın. O zaman enflasyon sıfıra yakın bin dokuz yüz otuz yedi. bir, bir dolar bir nokta yirmi kuruş. Anlatayım mı? iki yüz yirmi dokuz milyon, iki yüz doksan yedi milyon yedi yüz lira da yaklaşık yirmi dokuz trilyon liralık, bugünkü para yirmi dokuz trilyonluk bir bütçedir.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum?
Ya bir de bu müdahale değil midir mesela? Yani Ekonomi Koordinasyon Kurulu toplantısı yapıyorlar. Nihat Zeybekçi de orada ekonomi yönetimiyle dirsek temasında çalışıyorlar. Yani bu açık açık faizi düşürün gibi bir şey.
Evet. İndirin kardeşim diyor. Aynen.
Evet.
Toplantı, ilk toplantıda faizi aşağı çekeceksiniz. Baskısı bu. Yani N A S'a geri döndük. İyi de bütün bu olayların müsebbibi N A S değil miydi?
Evet.
Faiz ve enflasyon on dokuzdu. N A S dediniz, en faizi indirdiniz, enflasyon patladı gitti.
Ya bu daha yeni denediniz yahu bunu.
Şimdi tekrar başa mı döneceğiz biz mesela enflasyon sürecinde? Bu şekilde olursa yani.
Vallahi bak öyle bir şey olursa ben şunu söyleyeyim. Muhtemelen başa dönecek gibi duruyor. Mevcut durum devam etse dahi Aralık'ta falan ben çok kötü bir ekonomik durum bekliyorum. Çok daha ağır bir ekonomik durum bekliyorum. Umarım görüşlerimiz yanlış çıkar. Umarım doğru olmaz. Halkımız daha rahat eder ama çok büyük bir ekonomik kriz bekliyorum. Kasım'ın ikinci yarısı.
Bunun sebe sebebi hani birkaç örnek verebilirsek ne olabilir burada?
Vallahi şöyle söyleyeyim kardeşim. E, ev fiyatları e, şu an maliyetin altına inecek.
Hı hı.
Öyle diyeyim size. Öyle bir sıkıntı geliyor ki insanlar geçinemeyecekler. Öyle söylüyorum. Bakın pazarda tezgahlar kapanıyor. Sebze meyve tezgahları kapanıyor. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Adam diyor ki mesela ben bazı pazarcılarla konuştum geçen hafta. Adam utanıyorum diyor bu fiyatları söylemeye diyor insanlara diyor. Anlatabiliyor muyum? İş buraya geldi. Fiyat artışları hızla devam ediyor. Merkez Bankası TÜİK de artık doğruyu göstermek zorunda kaldılar. O da eksik bilgiye rağmen.
Hı hı. Yani bu son TÜİK'in açıklamasını siz bunu buna yorumluyorsunuz.
Enflasyon çok
Bu şekilde oldu.
Tabii tabii artık şey artık çuvala sığmıyor.
Artık mecbur yani çıkış yapamıyor.
Yok hocam artık kimse inanmıyor. İnandıramıyorsun. Ve bu önümüzdeki dönemde daha maalesef daha sıkışıklıklara neden olacak. Ee, bu kriz dünyada da var.
Hı hı.
Ve Türkiye'de kriz bilerek, isteyerek bitirilmiyor. Bu kadar net.
Burada aslında bazı ekonomistler de size takip ediyorsunuzdur. Bir enflasyon lobisinden de bahsediyorlar ve onların da burada çok ciddi bir mesai yürüttükleri de ortada yani bu, e, hani çünkü para daha çok kazanacaklar bu enflasyon süreci sürerse diye.
Doğru.